Selamlar sevgiler YouTube. YouTube. Öğrendim somonun nereden olduğunu gençler. Ee, cadı şeyindenmiş. Cadı bataklığındaymış. Ama ve lakin cadı bataklığından onları çok kolayca alabiliyor muyuz? Tamam, ne iyi ne kötü gidelim şeye. Kabak tatlısı yapmayı zaten biliyormuş. Tamam, şimdi şuradan bir ben şeylerimi almak istiyorum. Kanca takımlarımdan. Şunu sevmedim. Bir de bunu alabilirim. O neymiş kız? Ödüm koptu kız. O ne öyle? Tamam şunlar tamam. Şey, ben bir kahve içeyim kardeşim. Benim kocam işte, ben de içeyim. Hazır şuradan geçtim. Şurayı da şöyle yapayım. Şimdi olan bir şeyimiz var mı? Yok. Hemen şuradan başlayalım. Burada bir şey yok. Buradan devam edelim. Burada bir şey yok. Dinozor mayonezi yapalım. Yap, ab, ab, ab. Prizmadan iki tane var herhalde bende. Şimdi onu bir netleştirelim. Evet, iki tane var. Güzel. İşte bu. Yavru işte şu siyah şey havyar olacak diye biliyorum. Şimdi ablacığım sen bize ne ver biliyor musun? Dinozor yumurtalarını ver. Dur. İki tane şundan ver. Ben içeri girme işini akşam yapacağım. O yüzden şu anda bırakıyorum burayı. Ee, Willy'e gidilecek, Robin'e gidilecek, Cadı Bataklığı'na gidilecek. Başka biraz önce Willy'e gidelim. Willy... Aa dur, kereste alalım aşağıdan, öyle Willy'e gidelim. Abi ben nasıl geçeceğim? Tamam. Ya bana birkaç tarifte kavun lazım. Ee, o yüzden o yıldız meyvenin olduğu yer acaba birkaç sıra kavun eksek mi düşünüyorum. Yani en azından ilk yukarı sırası mesela kavun olsa. Ha, böğürtlenler bugün de var.
Ya dün zaten hedeflediğimiz böğürtlerine, bu mevsim için hedeflediğimiz böğürtlerine kavuştuk. O yüzden çok dert ettiğim bir şey değil. Ya kış gelesiye kadar bayağı biz bir şeylerimizi yapmış olacağız aslında ya. İyi seviyede olacağız yani. Maşallah lan biz iyi çalıştık, iyi çalıştık ha. Şu Jojo'yu da bitirebilsek keşke. O Jojo ne olacak acaba? Yani ben onu daha önce oynadığım hiçbir şeyde yap bitirmedim. Hatırlamıyorum bitirdiğimi. Böğürtlerim çok olsun, durmayacağım ya. Durmak istemiyorum. Kız atının altına kalırsın valla, çekil. Ha, şurada ünlemlerde ne var? Bir ona bakabiliriz bir de. Pıt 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 pıt. Şimdi önce iridium buraya. Ver. Tamam, bunu onardık. Ver. Bir tek bunun iki yüz iki yüz tane şey var. Özel bir şey var mı diye baktım da yokmuş. Bunları hiç umursamıyorum. Hıçkırık. Hıçkırık tuttu. Lewis, Lewis nereye koşuyorsun? Ay ta- ünlemlere bakacaktım, unuttum ya. Lewis buraya geliyor herhalde. Robin, Robin, Robin. Önce bir alışverişe bakayım. Çok zevk alıyorum şuraya bakmaya. Hiçbir değişiklik yok. Varmış. Aa, buraya bakmayı seviyorum. Evi yükselteceğiz. Hmm, olur. Üç güne biter gibi. Tamam. Sen onu üç güne bitir. Olur. Ben şaraplarımı yıllarım orada. Tamam hadi burada bari alayım.
Şimdi cadı bataklığına geldim. Cadı bataklığına gittim. Evet. Şimdi şuradan atalım bakalım. Yani burada bence hızlıca gelecek bir şey değil o. Biz ana. Ya muhakkak ki tutarız. Muhakkak ki tutamayız. Bunu yıldız tutmak zor. Ya öyle ya da bu, böyle bir şekilde balığı tutarız da çok iyi tutuyorduk bu arada. Ben bıraktım bir anda. Niye böyle umursamadım. Çerçöp mü geliyor çoğunlukla ya? Ulan şansa bir balık tutmuşuz. O da uçtu gitti ha. Şansa vallahi gelmiş balık bize. Ben çabuk geldi geliyor sanıyorum. Ya balığı tutmak tamam ama balığı bir de yıldız tutmak. Sarı yıldız tutmak zor, anladınız mı? Hani balığı eyvallah tutarız da. Aa tuttuk. Aa. Tamam, bunun görevi veririz. Ben şey şimdi evimin e, havuz yapıp evime o havuza koymalık al, a, arıyorum şu anda. Ay ne oluyor be? Ya az önce balıkla bu aynı balık olamaz ya. Az önce daha uysaldı buna baksana. Bu çok haşin. Bak sıçarım sana ha. Ebesinin nikahı. Bu ikisi aynı balık nasıl olabiliyor ya? Bence burada farklı balık daha var. Yani az önce boşluğu tamamen şansa yakalamışız yani. Tek balık mı var şimdi burada? Tamam bırak. Ayıracağım bu ikisini.
Sinir oldum ha. Neyse gideyim, bu başa bir şey gelmeden koyayım. Bir de eve gideyim, malzeme ama onu vereyim. Sinir oldum. Bu güzel verir herhalde, şey yapayım da. Yumurtalarını değerlendireyim. Prizmamı ver. Bunu ver. Şarap daha yok dedik. Havyarda olacak. Tamam, şimdi bunları koyayım gideyim de. Şu balıklarımdan benim başım bir şey gelmez. Şu balığı bırakacağım şuraya. Ha bunu. Daha orada dursun. Uyanan balığını tutmaya gidelim mi? Gidelim. Yok, yanlış gel. Yanlış geldim, ben buraya gelmeyecektim. Şimdi. Ablacığım. Al prizma. Al bu. Al bu. Şu ikisini de getireceğim. Getireceğim, sabredin. Orayı da açacağım. Ne olduğunu göreceğim. Sonra benim madene götür. seksen miydi? doksan mıydı? yüz müydü? yüzmüş. Şimdi buraya geldim. Şimdi kendimi geliştirdiğimi hissediyorum. Buraya da artık balık tutabilirim. Allah senin belanı. Tutamazmışım. Ya elbet bir tane uyuşuk balık gelir. Çerçöp geliyor hep ya. Balık, balık neredesin? Seni güzel balık neredesin? Neredesin, neredesin?
Evi büyütelim, hemen bir direkt balık yeri yapacağım. De şey, deniz yosunum yok. Denizde bir yer balık tutayım da orada deniz yosunu toplayayım. Hiç yok balık ya. Bütün köyün çerini çöpünü çektim. Her şeyi yaptım. Bir balık bir tanecik gel. Tutamadık. Ağzımızı burnumuzu kırdı. Full çer çöp çekiyoruz. Yok ben inat ettim. En az yirmi ikiye kadar buradayım. Allah seni kahredecek. Biraz da şuraya doğru atayım. Biraz da buradan atayım. Bu ne ya? Tüm çeri çöpü çektim. Ben istiyorum balık, sen bana veriyorsun kola. Bir tane var herhalde balık. Kaçırdık onu da. Alakart bu ne? Yol her geldiğimizde bir atış hakkımız oluyor. Devamlı çer çöp mü oluyor? Ay burnum şurası şey oldu. Tamam dur şimdi bak. Yüzdü pardon. Sinirlendim. Yokmuş, kandıramadım. Ay. Arkadaş o balığı istiyorum ben ha. Hırslandık. Bak şimdi küçük balık. Gel balık gel gel gel. Gel balık <laughs> gel. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Senem geliyor. Oltasını atamıyor. Kırmızı balık dinle. O yemi yemez, ağzını burnunu kırarım seni balık. Ye lan şu yemi.
Allah Allah ya Rabbi ya Resulallah. Biraz da şuradan yapayım. Hı hı. Çok şey yaptım. Bye. Yorulmaya başladım. Yoruldu, psikolojim bozuldu. Bir bakayım şuna. Köyün tüm çerini çöpünü topladığım için yorulmuş olabilirim. Bak. otuz dakikam kaldı. Hadi. Hadi balık. Hadi Allah'ın belası balık. Hadi lan. Gençler. Ben yıldım. Kandırdım naz yari sonunda. Zıplasana çocuk şunu sen. Çılgın sözlerle kandırdım sonunda güzel gözünü oyunlarla. Şunlar şurada dursunlar. Şunları alayım. Vurdu, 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 vurdu. Vurdu. Şimdi öncelikle şunu, şunu sat. Ben şunu bir satacağım ya. Hiç mi sattım satmadım emin değilim. Git kendi balığını yakala istersen salak. Ee, tamam şunu da şöyle koyalım. Kendi hayvancıklarımızın şeylerine bakalım. Güzel. Tamam. Hı.
Başka bir şey kalmadı diye hatırlıyorum. Hemen şuraya geçiyorum. Buraya geliyorum, bunları koyuyorum. Buraya geliyorum, bunu koyuyorum. Ve artık ben uyuyorum. Evet, uyu. Güzel para, güzel para, çok güzel para. Şimdi bugün zaten Jodie'nin, ha bir de Yağmurlu. Jodie'nin doğum günüsü var. Bir de Yağmur demiş. Yağmur'da yapacağımız herhangi bir şey yoktu. Evimiz tamamlansın. Şaraplarımızı yıllandıracağız. Ee, bunların yanında şu anlık başka planımız yok. Eğer ruhların keyfi yerinde olsun şöyle ineriz. Jodie'nin hediyesini verdikten sonra. Artık doğum günü çocukların hediyesini vereceğim sadece. Çok fazla hediye, çok fazla ıvır zıvır var. Yoruldum artık. Hediye dağıtmaktan da yoruldum. Yeter. Herkes doğum günü, doğum günü veririz hediyelerini. Günlük ara ara sohbetimizi ederiz. Yeter yani. Zaten o Harvey ile dört, on dört mü olmuş? Kaç kalp olmuş? Bak bunlar full, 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 full. Bunlar neredeyse full olacak. Çok az kalmış. Şunların full, full. Yani full'e yakın yani. Sadece şu salakların şu dört tane salak. Hadi Elliot'ı da alayım. Şu beş tane salan ki kötü. Devam, o kadar kötü değil yani. İdare ediyoruz. Neyse gençler, kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde bakayım burada ne olmuşuz bu arada. Güzel. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.